Gram gelebilir. Ortalama söylüyorum. Yani elli santim de gelebilir, bir gram da gelebilir.
Tamam, yok sen şey aynen.
Biz
Fazla olsun parası, eksik söyleme.
Altın fiyatlarındaki son durum nasıl?
E, altın fiyatlarında şu an has altın bin üç yüz yetmiş lira, Cumhuriyet altını dokuz bin yüz liradan işlem görüyor. E, yirmi iki ayar bilezik satışımız da bin iki yüz yetmiş lira.
Hı hı. Altın fiyatındaki bu yükseliş halkı nasıl etkiledi?
E, halkı e, altını olan vatandaşı olumlu yönde etkiliyor. Borcu olanı olumsuz yönde etkiliyor.
Hı hı. Altın fiyatındaki bu artış düğünleri etkiledi mi? Artma, azalma oldu mu?
Yani muhakkak tabii tabii e, insanlar e, para biri, e, para biriktirdikçe altın fiyatı yükseliyor, altın alamıyor. Şu er, e, tabii düğünlerini falan erteliyor vatandaş yani altın alamadığından dolayı.
Söylemek istediğiniz
Fiyatlar biraz daha yukarı gidecek gibi. Yani fiyatlar e, biraz daha ons bazında yükseleceğinden dolayı altın biraz daha yükselir gibi düşünüyoruz.
piyasa nasıl?
Piyasamız e, şu an tabii altın artışından dolayı insanlar rağbet gösteriyor bayağı altına. Yani piyasa iyi, çalışıyor, canlı.
Altın fiyatındaki bu yükseliş halkı nasıl etkiledi?
Böyle şu an altın fiyatları, dolarlar çok pahalı. Ve şimdiki gençler evlenmekleri zor, evlenemiyorlar. Mobilya takımları, ve bazı eşya alımları çok zorlaş, zorlaşmış. Zor işte hayat.
Vatandaş e, düğün yapacak alamıyor. Önce çeyrek alıyordu, şimdi gramlık alıyor. E, tabii bu petrol şey olunca altın piyasası şeye bakıyor. E, Amerika, London bunlar yükseltiyor. Altın yani tabii ki bir yatırımdır ama e, yastık altı yaptılar mı iyi değil. Ekonomiyi yastık altı ediyorlar.
Şimdi eşimle geleceğiz. O dedi git bir bak. Ona göre para getireceğim. Buldum. Evet, tamam.